Ders on üç. This, that, these, those. İşaret zamirleri. İngilizce'de this, that, these ve those kelimeleri işaret zamiri olarak kullanılır. Bu zamirler, konuşulan nesnelerin veya kişilerin mekansal yakınlığını veya uzaklığını ifade eder. This ve these daha yakın, that ve those ise daha uzak nesneler için kullanılır. That kelimesi, konuşmacıdan uzakta olan tekil bir nesne veya kişiyi işaret etmek için kullanılır. Türkçe karşılığı şu ve odur. That is her car. Yani şu onun arabası cümlesinde that, uzak bir mesafede duran tekil bir arabayı işaret eder. Do you see that man over there? Yani şu adamı orada görüyor musun? Cümlesinde that, konuşmacıdan uzakta olan tekil bir kişiyi yani adamı belirtir. That kelimesi, daha önce bahsedilen bir durumu vurgulamak veya nitelemek için de kullanılabilir. Bu kullanımda that kelimesi cümleye bu durum anlamı katar ve genellikle geçmişteki bir olaya veya duruma referans vermek için kullanılır. I'm so tired. That's because you didn't sleep well last night. Yani çok yorgunum. Bu durum, dün gece iyi uyumadığın için cümlesinde that bir önceki cümlede bahsedilen yorgunluk durumuna atıfta bulunur ve yorgunluğun sebebini açıklar. That kelimesi, bir eylemin veya durumun gerçekleştiğini bildirmek için kullanılabilir. Bu kullanım, özellikle bir kişinin söylediği, yaptığı veya yaşadığı bir olayı aktarırken tercih edilir. Cümlelere olduğunu, yaptığını veya gittiğini anlamlarını katar. I know that you are here, yani senin burada olduğunu biliyorum cümlesinde, that kelimesi, kişinin burada olduğunu konuşmacının bildiğini belirtir. That ile bir eylem ya da durum hakkında bilgi verirken, eylemin ne olduğunu ya da durumun nasıl olduğunu ifade edersiniz. I heard that she went to the doctor, yani onun doktora gittiğini duydum cümlesinde that kelimesi, konuşmacının duymuş olduğu bilginin içeriğini belirtir. Yani, kişinin doktora gittiği bilgisi hakkında bilgi verir. That, eylemin gerçekleştiğini aktarırken hangi eylemin yapıldığını açıklar. This kelimesi, konuşmacıya yakın olan tekil bir nesne veya kişiyi işaret etmek için kullanılır. Türkçe karşılığı budur. This is my book, yani bu benim kitabım cümlesinde this kelimesi, konuşmacıya yakın olan bir kitabı işaret eder. Can you give me this pen? Yani bana bu kalemi verebilir misin? Cümlesinde this kelimesi, konuşmacının yakınında olan bir kalemi belirtir. These kelimesi, konuşmacıya yakın olan birden fazla nesne veya kişiyi işaret etmek için kullanılır. Türkçe karşılığı bunlardır.
These are my keys. Yani bunlar benim anahtarlarım cümlesinde these kelimesi, konuşmacıya yakın olan anahtarları işaret eder. I like these shoes. Yani bu ayakkabıları beğeniyorum cümlesinde these kelimesi, konuşmacıya yakın olan birden fazla ayakkabıyı belirtir. Those kelimesi, konuşmacıdan uzakta olan birden fazla nesne veya kişiyi işaret etmek için kullanılır. Türkçe karşılığı şunlar ve onlardır. Those are her friends. Yani şunlar onun arkadaşları cümlesinde those kelimesi, konuşmacıdan uzak birden fazla kişiyi işaret eder. Those buildings are very tall. Yani şu binalar çok yüksek cümlesinde those, uzakta bulunan birden fazla binayı belirtir.